Tam zamanında.
Ada Tözün değil mi?
Benim.
Buyurun. Şunu da şöyle vereyim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Hadi Ada, hadi Ada.
Bora Bey.
Ada.
Size çok hızlı geleceğini söylemiştim.
Hızlı geldi gerçekten de. Evet işte bu. Evet.
Ay sıcacık.
Neyle o?
Zeytin yok Bora Bey, merak etmeyin.
Ha iyi o zaman, güzel. Evet Adacığım, anlat bakalım. Dövüştürerek nasıl barıştıracağız biz bunları?
Ay ne güzel, ne güzel. Cam tavan. <laughs> Bora Bey nasıl buldunuz?
Ateşe körükle gidiyormuşuz gibi geliyor bana biraz Ada.
Siz bana güvenin. Siz bana güvenin Bora Bey. Halledeceğiz. Çok işe yarayacak, göreceksiniz.
Göreceğiz, göreceğiz ama tam senlik bir hareket biliyor musun? Yani ben 40 yıl düşünsem bir çifti barıştırmak için boks salonuna getirmek aklıma gelmezdi.
Şimdi planımızı başlatalım. Yumruklar atılsın, sinirler yatışsın, aşk depreşsin.
Ya hoş geldiniz, gelin. Gelin arkadaşlar, gelin.
Ben kuruluyorum o zaman, çekime başlıyorum.
Yok, yok çekim mekim yok, hiçbir şey yok.
Şey, yani salonun sahibiyle röportaj falan bir şeyler.
O da yok.
Niye geldik o zaman buraya, ben anlamadım ki.
Tabii ben açıklıyorum. Şimdi biz toplantıda ne konuştuk? Öfke, sinir, stres değil mi? Değil mi? Şimdi bu öfke, sinir, stresi burada bırakıp gideceğiz. Yani gidecekmişiz değil mi?
Bora Bey biraz dümdüz anlattı. Öyle değil, ben anlatayım hemen. Şimdi bizim patronumuz Bora Bey. Bora doğru söz, koskoca Bora doğru söz. Her zaman ne der?
Nedir?
Ne der?
Ay ne der ya, çok şey diyor, ne bileyim.
Gözlem, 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 gözlem der.
Öfkeden arınmanın yollarını ilk önce kendi üstümüzde göreceğiz, gözlemleyeceğiz, deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Ondan sonra yazıya dökeceğiz arkadaşlar.
Nasıl yani? Dövüşecek miyiz?
Yok artık.
Var artık, var artık. Ben sana kıyafet getirdim.
Ada da Tuğçe'ye. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hadi yürüyün.
Yok.
Alır mısın?
Hadi hadi kıyafetinizi değiştir.
Alır mısın? Alır mısın yanına? Gel bakalım.
Kız yürü.
Gel bakalım.
Tuğçe Hanım yürüyün.
Gel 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 gel.
Hadi yürüyün bakayım ya.
Korkma oğlum, bir şey olmaz lan.
Gel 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 gel. Hadi, hadi Tuğçe Hanım. Hadi Tuğçe Hanım, ne duruyorsunuz? Size söylenen yalanları düşünün. Yapılan haksızlıkları düşünün, tamam mı? Ne olacak onlara? He? Göz ardı mı edeceksiniz? Hayır! Hayır! Size ezip geçmelerine izin mi vereceksiniz? Hayır! Hayır! Tabii ki de hayır. Vurun ona. Ağzına burnuna vurun vurun vurun. Kırın ağzına burnuna. Hadi vur. Hadi vur kızım. Hadi.
Öyle arkanı dönüp gitmek kolay.
Böyle ya. Ver.
Şş, bana bak, ne oldu? Zoruna mı gitti? Ha? Şş, bir şey diyeceğim sana. Sen mi ikna ettin adayı bizi barıştırmaya?
Isın biraz ısın.
Ha? Kız da şaşırdı tabii.
Isınıyor musun?
Koskoca Tuğçe Dikman köpek çektiği sevgilisiyle barışmak istiyor. E tabii aramızdaki o muhteşem sırrı nereden bilecek? Bilemez ki harbiden. Sır demişken ne oldu bizim iş?
O iş olmuyor.
Ah! Oldur o zaman.
Alp var diyorum. Başında Alp var.
E kurtul o zaman.
Nasıl kurtulayım?
Neyse. Hadi. Benim neden burada olduğumuza dair en ufak bir fikrim yok Ada.
Hadi.
Ya stres atmaya geldik dedim ya. Siz beni dinlemiyor musunuz? Duymuyor musunuz Bora Bey?
Duyuyorum, duyuyorum.
Dinlemiyorsunuz. Yok yok dinlemiyorsunuz. Belli belli.
Duyuyorum ben seni. Hadi, hadi. Madem stres atmaya geldik hadi. Dökül. Dök içindekileri. Hadi.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey. Ben sizi affedeceğim dedim ama tekrar asistanınız olacağım demedim. Tamam mı?
Oo, sen neden bu kadar sinirlisin ya? Tamam. Hadi stres atıyoruz madem. Susma, konuş. Konuş hadi, bana Meltem'den bahset. Ha?
Madem susuyorum nereden çıkarıyorsunuz bunları? He?
Ama bak, Meltem deyince bile gözlerinden ateş çıkıyor Ada. Tamam. Ne istediğini söyle bana.
Söylüyorum ama duymuyorsunuz, duymuyorsunuz. Hiçbir şey duymuyorsunuz Bora Bey, hiç.
Duyuyorum. İleri gittiğimi düşünüyorsun ve benden bir özür bekliyorsun. Doğru duymuş muyum?
Beni bu kadar önemsemeyin Bora Bey. Bir çalışanınız yani. Bu kadar önemsemeyin.
Söylerim bak, her şeyi söylerim.
Yeter be. Yeter. Ben seni gebertmesini bilirim. Sen beni nasıl terk edersin? Ben Tuğçe Dikman'ım, anladın mı sen?
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Tamam, sakin ol.
Ne yapıyorsunuz siz?
Tuğçe.
Mahalle kavgasına çevirdiniz işi ya. Böyle olmaz. Biz centilmen centilmen stres atmaya geldik buraya ya.
Rüzgar.
Rüzgar iyi misin?
Evren. <laughs>
Ne evreni oğlum? Bora ben, Bora.
Patron.
Çıldırtıyor beni ya.
Bora Bey bakın. Bakın çıldırtıyor dedi yani aşkından delidir. Anladılar. Aşkından deliriyorlar, anladılar.
Yok ben soyamadım. Ben soyamadım, seni geberteceğim.
Saçma sapan konuşma, ayır Ada. Demek ki neymiş? Boks salonu stres atmak için doğru bir yer, mekan değilmiş değil mi?
O zaman şey yapalım.
Heh, ne yapalım?
Centilmenlik geri boksör sarılması yapalım.
Heh, tamam. Çok güzel fikir. Gel. İttir.
Patron.
Ortada buluşsunlar hadi.
Allah Allah.
Hayır ya.
Ya beni haşet etti bu. Ben buna sarılmam. Hayır.
Ben çok meraklıyım sana sarılmaya çünkü.
Tamam. Tamam işte sarılmayalım ne güzel.
Hadi.
Ya ne var sarılmakta ya? Centilmenlik boksör sarılması bu.
Tabii.
Bu boksör sarılması ha?
Centilmenlik sarılması. Güzel şey. Sinir, stres, öfke hepsi gidiyor. Tamam. Deneyin. Siz de deneyin. Evet. Hadi.
Centilmenlik sarılması. Hadi kıza sarıl. Hadi centilmenlik sarılması, boksör sarılması hadi.
Hadi.
Yok abi ben almayayım sağ olun. Yok.
Yetmedi sana herhalde, ben yok.
Hayır Tuğçe. Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Arkadaşlar benim ayakta duracak halim yok. Odamdayım.
Ben de odamdayım.
Ha, benim odam yok. <laughs> Ben masama gideyim.
Pişt, pişt, pişt. Baksana bir. Bir gün de beraber gidelim mi?
Nereye?
Bilmem. Sinemaya, tatile, yemeğe.
Yuh ama ya, yuh.
Aklını başından aldım galiba. Senin masan orada değil. Burada. Nereye?
Cehenneme gelir misin?
Sinirlenince ayrı bir tatlı oluyorsun biliyorsun değil mi?
Çekil, çekil, çık. Bora Bey. Bora Bey çok acil konuşmamız lazım.
Ben sana gel dedim mi Ada?
Yok ben bir an heyecanlandım, odanıza daldım. Panik atak.
Biliyor musun hayat seninle her an Luna Park'ta olmak gibi Ada. Oo.
Oo, bakın bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Çok iyiydi. Bunu bir daha yapın. Bir dahaki sefere bir daha isterim. Bora Bey, bugünkü boks olayından sonra...
Yaparım. Boks faciasından sonra demek istedin galiba. Çünkü bir şey beceremedik.
Bora Bey yani isimlere takılmayalım ya. İsimler önemli değil. Olay önemli. Olaya odaklanalım. Olayımız şu. Bugünkü boks olayından sonra benim Tuğçe ile Rüzgar'ı barıştırmak boynumun borcu oldu. Boynumun borcu oldu vallahi artık yani.
Ne güzel, ne güzel borçlar. Yani sen bu boks faciasının, boks olayının kötü fikir olduğunu kabul ediyorsun yani. Hı? Buradan bunu mu anlamalıyız?
Yani böyle kötüyü yaşaya yaşaya iyiyi buluyoruz, doğruyu buluyoruz.
Hı. Hı. Ne güzel.
O yüzden tecrübe oldu. Ben attım cebime onu. Bir daha da tekrarlanmaz. Ben alırım dersim.
Bravo.
Neyse Bora Bey. Ben diyorum ki bir yemek organize edelim benim evde.
Hı. Hı.
Rüzgar'ı çağıralım.
Rüzgar'ı çağıralım.
Hı.
Yemek organize edelim.
Tabii.
Kim çağıracakmış Rüzgar'ı?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey.
<laughs> Yani ben geldim o yemeği, Rüzgar'ı da çağıracağım ha. Bu mudur?
Siz gelmiyor musunuz?
Ben geliyorum. Anlaşma gereği. Gelmek zorundayım ama Rüzgar'ı çağıramam. Yani sen bana kumpas mı kurdurtacaksın Ada?
Ama Bora...
Aması maması yok. Şirket içinde ama diye bir kelime yok. Bin defa söylettirme. Ben Rüzgar'ı ikna falan edemem Ada. Kendi başının çaresine bak.
O zaman gideyim.
Tabii git. Şimdi giderken kapıyı çalarak çık bakalım.
Hı?
Kapıyı çal öyle çık. Çıkabilir miyim de. Dene bakalım. Yapabiliyor musun?
Çıkabilir miyim?
Heh, çıkabilirsin.
Çok değişik adamsınız Bora Bey.
Oluyormuş bak. Yapınca oluyormuş. Öğreneceksiniz hepiniz şu kapı çalma olayını. Bir de Rüzgar'ı çağıracakmışım.
Ay kesin bir şeyler oluyor bugün. Yani önce Tuğçe ile Rüzgar ayrıldı. Sonra onlar bir kayboldular. Sonra geri geldiler dayak yemiş gibi. Ay ne oluyor ya? Ada? Adacığım? Ya bana biraz anlatsana. Yani ben düşündüm düşündüm. İşin içinden çıkamadım. Yani ne oluyor? Ben anlamadım.
Düşündün, düşündün. Düşünme. Hayatına böyle büyük değişiklikler yapma. Aa Pırıl. Teessüf ederim. Düşünme sen.
Ya bunun da burnu kalktı. Ama
Ben nasıl çağıracağım Rüzgar'ı ya? Ah Rüzgar, ah Rüzgar. Beni bunu yapmak zorunda bırakıyorsun ya. Allah seni kahretsin. Boynun altında kalsın inşallah. Alo teyzoş.
Oy teyzesi kurban. Ne oldu, bana müjdeli bir haber mi vereceksin? He? Baktın mı şöyle Rüzgar alıcı bir gözler, düşündün mü bir daha? Söyle bakayım.
<laughs> Bakabildim, bakabildim. Ben de seni onun için aramıştım teyzoşum. Ben Rüzgar'a bir şans daha vermeye karar verdim.
Tabii. Allah! Allah! Kız seni! Yemin et! Vallahi mi? Allah sana şükür olsun. Konuşacaksın yani Rüzgar'la. Ha? Gidip konuşacaksın yani, he mi?
Ha yok, yok. Şimdi orada sen devreye giriyorsun teyzoşum. Şimdi ben gider konuşursam çok istekli gözükürüm. Öyle olmasın, biraz nazlanayım değil mi? <laughs> Şimdi sen onu arasan, desen ki evde buluşsanız, bir yemek memek yeseniz. Hani bizi orada bir araya getirsene, olur mu? Ama benim haberim yokmuş gibi hani.
Tabii. Ben konuşurum, ne demek ben <laughs> ararım konuşurum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım yeğenimin bahtı bana benzemeyecek ya Rabbim, sana şükürler olsun. Kapat. Kapat, ben Rüzgar'ı arayayım, Sarı'yı arayayım, kapat.
Ne kadar isteklisin teyzoşum, tamam. İyi ki de aramışım seni. Hadi bay bay, tamam bay bay, kapattım. Allah'ım sen büyüksün.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.